Kur'an-ı Kerim'de geçen kavramlardan birisi ehli kitap. Ehli kitap derken kendilerine kitap verilenler, Yahudiler ve Hristiyanlar ve Kur'an-ı Kerim ayetlerinde ya ehlel kitap şeklinde ibareler değişik ayetlerde karşımıza çıkar. Ve bunlarla da Müslümanların bir mücadelesi hem Peygamberimiz döneminde hem de sonraki dönemde olmuştur. Bu bölümde ehli kitaptan olan Hristiyanlarla mücadele Kur'an ayetleri ışığında değerlendirilecektir. Allahu Teala şöyle buyuruyor: "Ve la tucadilu ehlel kitab illa billeti ahsen." Ehli kitapla en güzel bir şekilde mücadele edin. İllellezine zalemu minhum, ancak onlardan zalim olanlar müstesna. Yani zalim olanlarla yeri gelirse savaş. Ama normal şartlarda ehli kitapla doğrudan bir savaştan ziyade fikri mücadele gibi bu gibi durumlar söz konusu. Kur'an-ı Kerim Yahudi ve Hristiyanları ehli kitap olarak nazarlarımıza sunuyor. Aralarındaki farka da dikkat çekiyor. Mesela şöyle buyuruyor: لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودُ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Ehli iman olanlara, yani müminlere en fazla düşmanlık gösterenleri Yahudiler ve müşrikler olarak bulacaksın. Yahudiler, müşrikler ehli imana düşmanlıkta çok şiddet. Ve letecidenne akrabahum meveddeten lillezine amenu. İman edenlere yani müminlere sevgi yönüyle en yakın olanları ise şu kimseler bulacaksın. Ellezine galu inna nasara. Biz Hristiyanız diyenleri bulacaksın. Zalike bi enne minhum. Bunun sebebi şu. Çünkü onlardan bir kısmı gıssisin ve ruhbane, içlerinde bilgin keşişler var, ruhbanlar var. Ve ennehum la yestekbirun, ve bir de onlar büyüklenmezler. Mesela Yahudiler bayağı büyükleniyor. Şöyle büyükleniyorlar. Allah insan olarak bizi yarattı, başkalarını bize hizmetkar yarattı gibi, bu gibi kabul edilemeyecek ve gerçeği de yansıtmayan kabulleri var. Ama genel olarak bir bütün olarak bakıldığında Hristiyanlar İslam'a daha yakın olmuşlar ve tarih boyu Yahudilerden de gerçi İslam'a girenler var. Peygamberimiz döneminde de sonraki dönemlerde de, ama çok da fazla değil sayı itibariyle. Zaten sayıları da çok fazla değil. Hristiyanlar çok geniş bir kitle. Hristiyanlardan hem Peygamberimiz döneminde hem de sonraki dönemde günümüz dahil İslam'a girenler bulunmakta. Allahu Teala onlara yönelik bir şekilde şöyle hitap ediyor. Kul ya ehlel kitab De ki ey peygamber, ey ehli kitap. Tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Aramızda ortak bir kelimeye gelin. Ella nabude illallah. Tek Allah'a ibadet edelim. Sadece Allah'a ibadet edelim. Ve la nüşrike bihi şey'e. Hiçbir şeyi ona şerik kılmayalım. Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah. Bir kısmımız bir kısmını Allah'ı bırakıp da Rab edinmesin. Yani Allah'ın dışında Rabler edinmesin. Fe in tevellev, eğer yüz çevirirlerse fagulu, siz şöyle deyin. İşhedû bi enna müslimun, şahit olun biz Müslümanlarız. Burada onlara yönelik bir tebliğin yapılması gerektiği rahatlıkla anlaşılıyor. Yani neticede onlar da Allah'a inanıyor. Ama düzeltilmesi gereken noktalar var. Özellikle Hristiyanlarda tevhid teslis halini almış. Baba, Oğul, Ruhul Kudüs ve eşittir 3 Allah demiyorlar gerçi. Tek Allah'a inanıyoruz diyorlar. Ama tek Allah'ın farklı görünümleri vardır. Bunu söylüyorlar. Kur'an-ı Kerim bu noktada la tegulu selâse, 3 demeyin, tesliste bulunmayın diye bunları da bize ve onlara hatırlatır. Ve Müslümanlara yönelik bir şekilde Allahu Teala şu uyarıda bulunur. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nasara evliya. Yahudi ve Hristiyanları dostlar edinmeyin. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirinin dostudur. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. İçinizden kim onları dost edinirse o da onlardandır. Burada onları dost edinmeyin denilmesi, ticari münasebet, komşuluk münasebeti bu gibi şeylere aykırı değil. Onlarla ticari münasebet olabilir. Peygamber döneminde de olmuştur. Sonraki dönemlerde de olmuştur. Bir de aynı toplumda yaşanıyorsa komşuluk ilişkileri olur. Onların gönüllerini almak, İslam'a ısınmalarına vesile olacaktır. Komşuluk münasebetlerine de bir engel yok. Hatta onlardan kız almak bile caizdir. Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi 2. sayfada bu ifade edilmiştir. Dolayısıyla onları dost edinmeyin derken Yahudilik ve Hristiyanlık cihetiyle dost edinmeyin. Onların Yahudilikten gelen, Hristiyanlıktan gelen örf adetleri vardır. Bu cihetten onlar gibi olmayın, onlara benzemeyin. Bunu ifade ediyor. Bir de onlar birbirinin dostudur. İşte yeri geldiğinde Yahudi Hristiyan ittifak edip Müslümanların aleyhinde birleşebiliyorlar siyasi yönden. Bu da işin başka bir yönü. Onlarla mücadele ile ilgili şu ayet-i kerime Tevbe suresinde geçen hayli dikkat çekici.
Gatilüllezine, şöyle olanlarla savaşın. La yu'minuna billah ve la bil yevmil ahir. Allah'a inanmıyor, ahiret gününe inanmıyor. Ve la yuharrimuna ma harramallahu ve rasuluhu. Allah ve Resulünün haram kıldığını haram kılmıyor. Ve la yedinuna dinel hak. Hak dini din olarak kabul etmiyor. Minellezine utul kitap. Ehli kitaptan bu özellikte olanlarla savaşın. Hatta yu'tul cizye, cizye verinceye kadar an yedin kendi elleriyle ve hum sağirun, zelil vaziyette. Yani onlar zelil vaziyette kendi elleriyle cizye verinceye kadar onlarla savaşın. İslamiyet Mekke'de doğdu, Medine'de parladı ve oradan çevreye yayılmaya başladı. Derken İran, Mısır, oralar İslam'a girdi. Daha sonra Bizans'ın idaresi altında olan günümüz Şam toprakları gibi, Suriye tarafları, Anadolu gibi oralar İslam'a girdi. Tabi oralarda ehli kitap olan Hristiyanlar da var. Onlar İslam devleti bünyesinde yaşayabiliyorlar. Vergilerini veriyorlar. Ve onlardan alınan bu vergiye ayette de geçtiği ifadeyle cizye deniliyor. Ve kendilerine de zimmi deniliyor. Bazıları bunu yanlış olarak zımni şeklinde telaffuz ederler. Zimmi veya Türkçe telaffuzla zimmi. Yani onlar bizim zimmetimizde ve onları korumak o zaman bir görevimiz oluyor. Madem ki vergi alınmış, buna mukabil sizin vatandaşınızdır ve canı, kanı, hukuku mahfuzdur. Ve zimmiler hakkında bizim için olan haklar onlara da vardır. Bize düşen vazifeler onlara da vazifedir denilmiştir. Ve şu tarihi bir realitedir ki zimminin istifadesi ödediğinden fazladır. Yani vergi alınıyor ama barış ortamında yaşıyor, güven içerisinde. Kendine herhangi onu rahatsız edecek bir şey yapılmıyor. Mesela Yahudiler genelde ticaretle meşgul olmuşlar. Müslüman toplum içinde çok da zengin olmuşlar. Hristiyanlar da genelde ticaretle meşgul, zengin olmuşlar. Zimmi cihatla ve zekatla mükellef değildir. Askerlik görevinden muaftır. Zekatla mükellef olmayan zimmi zekattan yararlanabilir. Çünkü zekat fakirin hakkıdır. Yani ehli kitaptan olanlar fakir durumdaysa zekat fonundan onlara da verilebiliyor. Ehli kitap azınlık inançta, ibadette kendi şairlerini ikamede hürdürler. Mabetlerini tamir edebilirler, yenisini yapabilirler. Çanları çalar, bayramlarında haçlarıyla gezebilirler. Müslümanların ehli kitabın mabetlerini yıktıkları veya onları İslam'a zorladıkları vaki değildir.
Peygamberimiz nasıl ki Mekke'yi fethetti, Mekke ahalisine, müşrik Mekke ahalisine İzhebu entumut tulaga dedi. Gidin, serbestsiniz. Diyelim Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti ve oradakilere karışmadı. İsteyen burada kalabilir, kiliseleri devam edecektir, havraları devam edecektir bildirdi. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethetti. Oradaki ehli kitap olanlara dokunmadı. İsteyen burada kalır, kendi mabedinde ibadetini de yapar. Bizim vatandaşımız olarak yaşar. İsteyen de başka yere gidebilir dedi. Soykırım uygulamadı. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim bir zimmiye zulmetse veya gücünün üstünde bir mükellefiyet yüklese ben onun hasmıyım. Hazreti Ömer malum adaletiyle meşhur ikinci İslam halifesi. Halifelik döneminde yaşlı ama bir dilenci görüyor. Onun ehli kitap bir Yahudi olduğunu, cizyeden, ihtiyaçtan ve ihtiyarlıktan dolayı dilendiğini anlayınca elinden tutuyor, evine götürüyor. Ona bir şeyler veriyor. Sonra da onu Beytülmal yani devlet hazinesine gönderiyor. Oradaki görevliye diyor ki bu ve emsaline yardımcı ol. Gençliklerinde onlardan yararlanıp ihtiyarlıkta yüzüstü bırakırsak insafsızlık etmiş oluruz. Başka bir olay, Humus Hristiyanlarından vergi alınıyor, cizye. Halid bin Velid Rumların hücumunu önleyemeyeceklerini anlayınca onlara diyor ki sizi koruma karşılığı olarak sizden cizye almıştık. Bugün sizi koruyamayacak durumdayız der. Onlardan alınan vergileri iade eder. Yani İslamiyet'te gayrimüslimin de hukuku var. Hatta kafirin bile hakları var. Onlara insanca muamele yapılıyor. Bunun tarihe yansımış görünümlerinden bir tanesi 17. yüzyılda yaşayan İsveç Kralı 12. Charles, Demirbaş Charles deniliyor kendisine. Bu Ruslarla yaptığı savaşı kaybeder, Osmanlı Devleti'ne sığınır. 5 yıl adamlarıyla birlikte ülkemizde misafir kalır. Yani aslında misafirliğinde bir süresi var, 3 gün gibi söylenir. Ama bu 5 yıl kalıyor. Bundan dolayı Demirbaş denilmiş. Demirbaş misafirimiz. Daha sonra yazdığı hatıralarda o günlerini şöyle anlatır. Önümde su, ardımda düşman, tepemde ateşler püsküren güneş. Su beni boğmak, düşman beni parçalamak, güneş beni eritmek istiyordu, kurtuldum. Fakat bugün esirim, Türklerin esiriyim. Ayağımda zincir yok, zindanda da değilim. Hürüm ve istediğimi yapıyorum, lakin yine esirim. Şefkatin, yüksek kalpliliğin, asaletin, nezaketin esiriyim. Bu şekilde İslam devleti bünyesindeki Hristiyan veya Yahudi tebaanın durumunu tarihten bazı görüntülerle gördükten sonra Hristiyanlarla mücadele, Peygamberimiz döneminde neler olmuş ve buna kısa bir temas edeceğiz. Peygamberimiz devrinde Hristiyanlarla bir hayli temaslar gerçekleşir. Mesela Müslümanların Mekke'de çok eza ve cefaya maruz kaldığı dönemde Hazreti Peygamber bazı Müslümanları Hristiyan bir devlet olan Habeşistan'a gönderir. Orada emniyette olacaklarını bildirir. Gelişen olaylar zinciri içinde Habeş Kralı Necaşi Resulullah'ı tasdik eder, Müslümanlara tam destek verir. Necaşi'nin göndermiş olduğu 70 kişilik bir heyet de Resulullah'ın okuduğu Kur'an'ı gözyaşlarıyla dinlerler, İslam'a girerler. Keza Necran Hristiyanlarından bir heyet Medine'de Resulullah'ın yanına gelir, aralarında hayli mübahaseler, tartışmalar olur. Ali İmran suresinin başından 121. ayetine kadar olan bölümü bu mübahaseler, tartışmalar münasebetiyle iner. Ayrıca Resulullah Bizans kralı Hirakle ve bazı Hristiyan büyüklerine mektuplar gönderir, onları İslam'a davet eder. Bunlardan biri olan Dağatır bir pazar ayininde İslam'a girdiğini açıklar ama kavmi bunu hazmedemeyip üzerine yürür ve onu şehit ederler. Böyle münasebetlerin yanında Resulullah devrinde Hristiyanlarla savaşlar da yapılıyor. Bunlardan bir tanesi Peygamberimizin seri olarak gönderdiği 3000 kişiyle göndermiş olduğu bir durum. Ve karşı taraf Bizans 100.000 kişilik bir orduya sahip. Mute'de karşı karşıya geliniyor. Burada Halid bin Velid 4. komutan olarak ustalıklı bir manevrayla orduyu kurtarıyor ve bu şekilde Medine'ye dönüyorlar. Yoksa 3000 kişiyle 100.000 kişi çok orantısız bir kuvvet. Bir de Peygamberimizin son seferi Bizans'a karşı yapılıyor. 30.000 kişi. Mekke'nin fethinde 10.000 kişi, diyelim Bedir Harbi'nde 313 kişi. Bu rakamları düşünürsek 30.000 çok büyük bir rakam ve Peygamberimiz döneminin en kalabalık ordusu. 30.000 kişi bu sefere katılıyor. Savaş olmuyor. Bizans karşılarına çıkmıyor. Ortalıkta görünmüyor ve belli bir noktaya varıldıktan sonra tekrar geriye dönülüyor. Bu seferde savaş olmamakla beraber Tevbe suresinin yarıya yakın kısmı bu seferi bize anlatmaktadır. Öyle görülüyor ki Peygamberimiz döneminde Hristiyanlarla hem Bir araya gelmek, meseleleri müzakere etmek tarzında hem de yeri geldiğinde bir savaş şeklinde münasebetler olmuş. Sonrasında da bu yine devam etmiş. Orta Doğu'nun bazı bölgeleri, Anadolu, Balkanlar önceleri Hristiyanların idaresi altında. Zamanla buralar Müslümanların eline geçiyor. Müslümanlar fethettikleri bu yerlerdeki gayrimüslimlere tam bir inanç ve ibadet hürriyeti tanıyor. Ve vergilerini, cizyelerini vermeleri şartıyla huzur içerisinde yaşıyorlar ve onlara dokunulmuyor. Ancak İslam fetihlerinin ilerlemesi, ta Viyana kapılarına kadar ilerlemesi, daha evvelinde de başka yerlere kadar varması Hristiyan dünyayı harekete geçiriyor. Ve ta Almanya taraflarından, İngiltere taraflarından, oralardan yola çıkarak önlerinde ne kadar yerler varsa oradan da yeni katılımlarla bazen sayıları milyonları bulur şekilde Haçlı seferleri başlatıyorlar. Birinci Haçlı Seferi, ikinci Haçlı Seferi gibi Selçuklular döneminde olan ve Selahaddin Eyyubi zamanında olan nice böyle Haçlı seferleri var. Bunların bir kısmında Kudüs'e kadar varabiliyorlar ama genelde mağlup oluyorlar. Bizans'a komşu olan Selçuklular ve daha sonra Osmanlılar Haçlı seferlerinin ilk hedefi. Çok kanlı savaşlar yapılmış. Bu savaşlarda mağlup olan taraf genelde Hristiyanlar olmuştur. Günümüzde de Hilal Haç mücadelesi bütün şiddetiyle devam etmektedir. 2001'deki İkiz Kuleler saldırısı sonrası Bush yeni bir Haçlı Seferi başlatıyoruz demişti. Sonra İslam dünyasından tepki gelince sürçülisan olmuş deyip işi kurtarmaya çalıştı. Ama yaptıkları Haçlı Seferi'nden başka bir şey de değildi. Afganistan'a, Irak'a bu şekilde geldiler ve günümüzde de ta İsrail'e destek vermek üzere ta Gazze önlerine kadar geldiler. Bu manada ta Hazreti Peygamber döneminden günümüze kadar Hristiyanlarla gerçekten hem mübahese, müzakere, meselelerini görüşme, komşuluk münasebetleri, ticari münasebetler gibi bunlar olmuş. Hem de yeri geldiğinde Haçlı seferlerinde olduğu gibi savaşlar olmuş. Günümüz şartlarında 2 milyarı geçen Hristiyan dünyada halk bazında bakılacak olursa halkın bir kısmı İslam'a sempatiyle de bakar ve İslam hakkında tereddüdü olanlar da mutlaka var. İslamofobya denilen İslam'dan gelen bir korkuları oluyor. Bu korkuları izale edilebildiğinde kendilerini bunlar İslam'a daha yakın bulabiliyorlar. Hatta İslam'a girenler oluyor. Öyle görülüyor ki Hristiyanlıkta tam bir necat bulamayan, oradaki problemleri fark eden daha nice insan İslam'ı öğrenmenin neticesinde İslam ile müşerref olacaktır.